Beraber bir tane pozumuz olsun mu? Olsun Rümeysa. Neden olmasın ki? Olmalı bence de. Bence de seninle bir pozumuz olmalı. Çok yakışıklısın. Sen sarışın, ben esmer. Haydi gezek bahçe bahçe.
Nasıl bir kafiye bu Rümeysa?
Devam edelim.
Çiçekçi, lavantaları var. Abi sen ne gezer durursun burada?
Senin kombinini incelemeye geldim Su. Bal Mumu Heykel Müzesi'nden geliyoruz. Betül kendi heykelini de oraya diktirecekmiş.
Betül'cüm seni en son nerede gördüm biliyor musun? Bir tane araba yarışında ikinci olan bir beyefendi vardı orada. Şu an ismini hatırlamadığım. Balmumu heykelinde. Birincinin esamesi okunmuyordu. İkincinin heykelini dikmişler. Sen şimdi buradan bul bakalım. Üçüncünün hani şu anda şahane kombinleri var ya, birincinin esamesi bile okunmuyor. Teşekkürler.
Kombinine geçelim mi?
Çok sipali yatırmışım bunlara. Altımda şalvarım, en sevdiğim renk çingene pembesi. Üstümde elbisem, şugar elbisem, ırkamda vardır veya. Daha ne istersin sen? Kafama kuş mu kondurayım artık?
Yeşilçam şıklığında seçtiğin karakterin özel bir nedeni var mı?
Şöyle ki zaten üzgün bir sahne yapmak istememişim. Normalde yaparım, ağlamak benim işim <laughs> biliyorsun, ağlak su insan olarak. Ama dedim ki biraz eğlenceli olsun. Zaten sürekli kızlar işte kaos yaratıyorlar. Biraz da eğlenelim dedim. Cuma'ya yakışır bir final galası olsun. O yüzden de bugün de bu karakteri seçtim ama sizlere bir şey söyleyeceğim. Tabii ki seçtiğim filmin bir amacı da var. Aynı bizim Doya Doya Moda'nın kızları gibi bu filmde. Beraber kavga ediyoruz, müzik çaldığında dans ediyoruz. Aynı biz. Şu anda biz de stüdyoda sürekli birbirimize laf atıyoruz. Birden müzik girince herkes dans ediyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Başka bir kombinin var mı peki?
Başka kombileri var. Sizlere neler giyeceğim, ne şugar şeyler giyeceğim. Hadi bye.
Sana bir soru Ferdanur. Star parçamı sen seç konseptinde kızların iddia ettiği gibi iyi puan alan kızlarımızın star parçasının güzel olmasının etkisi var mı?
Burada kombin becerisi en önemli olan şey, zaten benim parçamdan da bunu anlayabiliyoruz. Özde e, dün eğer gerçekten iyi bir kombin yapabilmiş olsaydı diyecekti ki çok eminim. İşte en kötü parça bendeydi. E, en kötü parçayı bile en iyi şekilde kombinledim ama bunu tabii ki de yapamadı. Bu yüzden böyle bir söz hakkı ona doğmadı. E, bence dünün en kötü kombini kesinlikle bendeydi. Çünkü üzerini kapatabileceğim hiçbir şey yok. Emel ve e, Rümeysa'nın kombin de, e, parçası da kötüydü. Ama onlar üzerine bir şekilde bir şeyler atabilirlerdi. Ceketin üstüne bir şey atma gibi bir imkanımız ne yazık ki yok. O yüzden en kapatılamayacak en kötü parça kesinlikle bendeydi. Ve bunu en iyi şekilde kombinleyerek zaten tam puanlarımla da bunun altını doldurdum. Burada hiç kimse Özde öncelikle boş ego yapmasın. Eğer o kötü dediği parçayı çok iyi bir şekilde kombinliyor olsaydı o zaman onun başarısını takdir ederdik. Ama şu an ben ortada başarı falan göremiyorum.
Alışverişin nasıl geçti peki?
Her şeyim bitti. Güzel bir istiklal turumu da tamamladım. Şimdi kızlarla buluşma noktasına gidebiliriz.
Ne yapıyorsun Rümeysa?
Ben böyle buraya tırmanmak istiyorum. Bana yardım eder misin?
Seni yalnız bırakmaya gelmiyor resmen.
Örümcek adamla beraber savaşmak istiyorum. Kızların üstüne böyle çıkıp bir anda hurra diye atlamak <laughs> istiyorum.
Örümcek adam ne diyor?
Hadi yanıma gel. Ama gelemiyorum.
Nasıl iletişim kurduğunuzu merak ettim doğrusu.
Diye böyle ağlarını atıyor diye kızların üstüne, kızların üstüne de ben aynı böyle ağımı atmak istiyorum. Ama çıkamıyorum. Özür dilerim örümcek adam. Ben senin kadar ince bacaklı değilim. İnce bacaklı olsam şu anda yanına çıkardım. Benim de ağlarım var ama onlar kader ağları.
Amanın amanın altmış, yetmiş, seksen, bunlar hepsi puanları be. Biliyorsun yetmiş yedi puandayım.
Hazır puanlardan bahsetmişken dün Özde ile beraber on sekiz puan alıp tam puan iddianızı geride bıraktınız.
Dün Özde on sekiz aldıktan sonra işte başka parça versinler onu da kombin yaparım falan dedi. Acaba biz dün beş altı mı aldık ki sen böyle söylüyorsun? Ben de on yedi aldım. Üstelik Rümeysa'nın ve Emel'in kombinlemesi daha kolay, daha zor bir şeydi. Benim sana verdiğimin kombinlemesi gayet de kolaydı. Çok da şık bir ceketti. Evet, elli altmış yaşında bir hanımefendi için şık bir ceketti. Sen de öyle bir konsept yapabilirdin. Ben böyle düşünerek aldım ama sen bunu tabii anlamayacağın için problem yok. Burada zaten benim puanlarımdan da belli oluyor. Her gün güzel kombinlerle geliyorum ki tam puan aldım. Dün de on yedi aldım. Senin bana aldığın dar ceket yüzünden. Teşekkürler.
Başka bir kombinin var mı peki?
Ben hemen diğer kombinimi giyeceğim. Bu şugar kombini çıkarıyorum be ya.
Biz de Rümeysa'nın yanında alıyoruz soluğu. Müze gezin sona erdi sanırım Rümeysa.
Harika bir gezi oldu benim için. Yani böyle bir gezi çok hoşuma gitti. Ee, şimdi alışverişime başlayacağım. Yoruldum orada, çok eğlendim. Şimdi birazcık da alışverişim için yorulmalıyım. Hadi gidelim.
Yeşilçam şıklığında Betül de ilk kombiniyle karşılıyor bizi.
Evet, kırmızı eşortman giydim. Bu kırmızı eşortman oldu ama üstüm olmadı. Üstümde farklı bir şey olsun diye giydim.
Fiyatı ne kadarmış?
yetmiş beş lira.
Üzerindeki parça ne kadarmış?
Üstümdeki de elli.
Sen bugün hangi karakteri canlandırıyordun?
Kung Fu.
Sen bu yaz neredeydin Betül?
Ben bu yaz neredeydim? Nerede? Benim bugünkü gösterim Diyarbakırlı Badi Ekrem. <laughs> Diyarbakırlı olacak. Benden Diyarbakırlı çıkıyor. Ben bu yaz neredeydim? <laughs> Çekirgeler.
Sıralama yaparsan eğer birinci çekirge olarak kimi seçersin?
Birinci çekirge Su, ikinci çekirge Emel, üçüncü çekirge Özde, dördüncü çekirge Rümeysa, beşinci çekirge çekirge kim kaldı? Bir ben. Altıncı çekirge de Ferda Nur.
Kombinine karar verdin mi?
Bunu alıyoruz. Üstü için başka yere gidiyoruz. Hadi gel.
Gidelim o halde.
Papatyam sarı sarı la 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 diye. Gerçekten şu an karakterime çok büründüm. İliklerime kadar hissediyorum Sayın Perran Kutman'ı.
Yeşilçam şıklığını senden daha iyi canlandıracak bir isim var mı sence Su?
Bugün Betül'ün body Ekrem olduğunu biliyorum. Yapabilir, Recep İvedik'te de iyi yapmıştı. Kıyafetini bulabilir mi emin değilim. Çünkü o bir kırmızı eşofman giyiyordu. Belki kendi bedenine uygunluğu bulamaz ama taklit yeteneği iyi olduğu için yapabilir. Ferda Nur'un zaten şovlarla pek arası yok. Özde'nin de yok bu evde şovlarla arası. Rümeysa'yla zaten ben biliyorsunuz ki dizimizde düşman aileleriz. Bence eğleneceğiz. Benle Rümeysa'nın sahnesi güzel olacak bence. Emel'i zaten bu işin içine katmıyorum.
Ayak Ayakkabılarını da seçelim mi artık?
Pabuçlarımı zor bir yerlerde seçerim. Bak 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 bak. Bunu uç çalarken giyebilirim aslında. Ben normalde terlik isterim. Terlik var mı terlik? Terlik arayacağım ben. Bulursam giyeceğim çorapla. Hadi.
Alışverişin ne durumda Rümeysa?
Sonunda aradıklarımı buldum. Şimdi çorap bakıyorum. Çorap bulacağım şimdi.
Başka bir şey alacak mısın?
Küpe de alayım mı?
Sen bilirsin.
Bundan takıyor işte. Ya da takıcıdan da alabilirim. Ya da alabilirim. Fark etmez. Sadece halka takıyor. Takımı da alıyorum. Hadi kasaya gidelim.
Kasada buluşalım o halde.
Şimdi hepsi ne kadar tuttu? Toplam aldığım kıyafetlerim takımda içimde üç yüz yirmi T L tutmuş. Hemen ödememi yapıyorum.
Ödemeni yaptıysan gidebiliriz.
Ödememi yaptım, fişimi aldım. Şimdi kıyafetlerimi aldım. Gidiyorum. Hadi gidelim.
Süt kardeş damat olmuş. Damat olsaydı böyle olurdu. Ben de bu kombini göstermek istedim. Çünkü başka üstüme olan süt kardeş kombini yok.
Süt kardeş deyince akla gelen ilk kombini denemişsin zaten.
Zaten süt kardeş dendiği zaman da akla gelen şeyi az önce giydim. Bütün film aynı şey vardı Kemal Bey'in üstünde. Bugün o kıyafetlerin hakkını vereceğim.
Sırada ne var peki?
Sırada ayakkabım var. Dış ses. Burada bir sürü bir sürü bir sürü ayakkabı var. Şöyle ileride bulabileceğimizi düşünüyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Abi dokuz numara giyiyorum ama sorun değil. Açma açma hiç. Açma. Şöyle sivri, Allah sivri burun. Sivrisiz burun olsa çok güzel olacaktı bunun. Çünkü ayağında pek böyle bir şey görmedim izlerken. Daha böyle pespaye, daha aşınım olmuş. Bu biraz daha böyle şey duruyor, kalıp gibi duruyor. Ben de onu bulmaya çalışacağım. Fesim zaten var. Ayakkabım, fularım, her şeyim tamam benim. Bugün ne güzel geçti. Ya bugün çok güzel geçti ya.
Başka ayakkabı bakalım mı?
Ayakkabım. Hadi gel bakalım bir ses. Orada gel gel gel.
Hazır mısın?
Hazırız Badi Ekrem.
Ben de hazırım.
Sen hazır mısın?
Geç biraz denizi.
Geçtim.
Nereye geldi?
Diyarbakır.
Geç.
Hatay.
Biraz yüz.
Hindistan.
Senden bu iş olmayacak, dur. Abi ne kadar bu en son? Tamam abi, ben bunu hemen alayım.
Hemen çantana attım bakıyorum da.
Evet. Fiş veriyor musun abicim? Gel. Teşekkür ederim abi. Ben paramın üstünü aldım mı? Ha, paramın üstünü almadım. Hayatta unutmam. Para benim çok işim. Sağ ol abim. Hadi bay.